Abdülmetin hocam anlatmıştı. Bir gün diyor gidiyorum. Baktım ki mezarlığın kenarında lüks arabalar. Anladım ki burada defnedilen birisi zengin birisidir. Hemen indim, gittim oraya. Yardım kalabalığı, durun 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 dedim. Beni dinleyin dedim. Tam defnediyorlardı. Burada bu defnettiğiniz kişi var ya, bana öyle şeyler söyledi ki, öyle şeyler şimdi söylüyor ki, git yakınıma söyle, ölüm var. Ben şimdi hakikati anladım. Onlar buraya gelmeden buraya hazırlık yapsınlar. Bu vapta konuşma yaptım diyor birkaç dakika. Tanımıyorum, bilmiyorum. Oradan ayrıldım. O adamın oğlu zaman sonra aradı beni. Hocam dedi, Allah Teala sizden razı olsun. Orada bir konuştun, o beni kurtardı. Eve gittim, evde bir bar vardı. İlk eve girince o barı parçaladım, tevbe ettim, gusül abdesti aldım. O gün bugün Allah Teala'ya kul olma ödevindeyim, duruşundayım, vazifesinin edasındayım. Kardeşlerim, Müslümana bela gelir, o bela dönüşüne sebep olur.